Klinomani nedir? Kıymetli Workshopers ailesi, bugün yine bilgilendirici bir video ile karşınızdayız. Klinomani, Latince'de yatak tutkusu anlamına geliyor. Klinomani uzun saatler yatakta kalma ihtiyacını içeren bir anksiyete bozukluğu. Yatağa, çarşafa ya da yastığa duyulan aşırı sevginin bir sonucu olarak kabul ediliyor. Özetle klinomani, bütün günü yatakta uzanarak geçirmeyi haddinden fazla isteme hali. Klinomani olan kişiler günlük hayatlarında yaşadıkları stresten ya da olumsuz durumlardan kurtulup hemen huzur bulabilmek için kendini yatağa atmak ve burada vakit geçirmek istiyor. Klinomani nedenleri arasında başarısızlık korkusu, sosyal ilişki korkusu ve aşırı stres gösteriliyor. Hayatınızı güzelleştirecek içerikleri ve eğitimleri kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.